Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak Başkanlığında İl Emniyet Müdürü Erdem Bildirici, Tuğgeneral Mücahit Avkıran, Kaymakamlar ve Kurum Müdürlerinin katılımıyla seçim güvenliği toplantısı düzenlendi.
İlimizde bu yıl yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde seçmen sayımız 1.252.096 olarak belirlenmiştir. 1604 binada toplam 4435 sandıkta oy kullanma işlemi gerçekleşecektir. Sandıklarda görevli kamu görevlisi sayısı ise 8870'tir.
Gerçekleşen toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Vali Şıldak, seçim sürecinde alınacak önlemlerle ilgili açıklamada bulundu.
İl Seçim Kurulu ve ilçe seçim kurullarının kaymakamlıklarımızdan ve valiliklerimizden yapmış olduğu talepler doğrultusunda bütün ihtiyaçları karşılanmıştır. Gerek kamu personeli, gerek araç gereç, gerekse konteyner, seçim kabini olarak kullanılacak konteyner ve araç taleplerinin tamamı karşılanmıştır.
Vali Şıldak, 31 Mart Pazar günü yapılacak yerel seçimlerde belediye başkan adaylarıyla muhtar adaylarını sükunete davet etti.
Seçim güvenliği konusunda en üst seviyede tedbir almış bulunuyoruz. Seçimlerin ilimizde, ilimizin her bir noktasında güvenli ve huzurlu ortamlarda gerçekleşmesi, seçmenlerin iradelerinin hür ve demokrasi kurallarına uygun şekilde sandığa yansıtılabilmesi için bütün tedbirleri alanda planladık ve uygulamaya hazırız.
Yerel seçimlerde 6803'ü polis, 4427'si jandarma olmak üzere toplam 11.230 personel görev alacak.
6803 emniyet personelimiz, 4427 jandarma personelimiz olmak üzere toplam 11.230 personelle güvenlik tedbiri alacağız. İlimize İçişleri Bakanlığımızdan yaptığımız talep karşısında 700 ilave güvenlik personeli gönderilmiş olacaktır. Bu sayının içinde ilave takviye personel sayısı da yer almaktadır. Yine emniyetimiz 1122, jandarmamız ise 892 olmak üzere güvenlik birimlerimiz seçim günü toplam 2014 araçla güvenlik hizmetini temin edeceklerdir, yerine getireceklerdir.